T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un Dünya Literatürüne Geçecek Bir Çöküş başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'de yaklaşık beş milyon kişi kamuda çalışıyor. Çalışan her altı kişiden biri devlette istihdam edilmiş durumda. Böyle düzende her şey olur. iki bin yirmi bir yılı itibarıyla detaylandıralım. Kayıtlı çalışan sayısı yirmi sekiz nokta altı milyon, kamu çalışanına bakalım. üç milyon memur, beş yüz otuz bin sözleşmeli personel, bir nokta iki milyon işçi, yüz yedi bin de diğer statüde, yargı mensubu, öğretim elemanı gibi olmak üzere. Devlet toplam dört nokta seksen dört milyon personeli istihdam etmiş durumda. İşçi, esnaf ve memur emeklisi toplam on üç nokta yedi milyon kişi emekli aylığı alıyor. Türkiye nüfusu seksen dört nokta altı milyon, yaklaşık yirmi dokuz milyon çalışan, nüfusun geri kalanı ve emeklilere bakıyor. altı yıldır yaşadığım İngiltere'nin nüfusu altmış sekiz milyon, kamuda çalışan sayısı dört yüz yetmiş beş bin ve hükümet geçenlerde aldığı bir kararla bunu üç yüz seksen dört bine düşürmeye çalışıyor. Varın yaşadığınız ülkeyle kıyaslayın. Türkiye'de beş milyon kişi kamuda çalışırken bunu azaltma çabası var mı? Olmadığı gibi son iptal edilen kamu personeli seçme sınavına bir buçuk milyon kişi girdi. Elbette hepsi işe alınmıyor. Yerleştirmede sınav değil, mülakat belirleyici oluyor. Yani sınavda notunuz kaç olursa olsun bir heyetin önüne çıkıyorsunuz ve son sözü onlar söylüyor. Öteden beri dar gelirli kesim için kapağı devlete atmak, primleri bir biçimde tamamlayıp işçi ve esnaf emeklisi olmak temel amaçtır. Çocuklar bu kodlarla büyütülür. Buna A K P döneminde yaygın biçimde devletten doğrudan yardım alma seçeneği de eklendi. Şimdi sıkı durun. Aile Bakanlığı verilerine göre yirmi yedi nokta iki milyon kişi yaşamını yardımlarla sürdürüyor. Nüfusun yüzde otuz ikisine tekabül ediyor. Son iki senede devlet yardımından yararlanan hane sayısı iki katına çıkmış. Buna yerel yönetimlerin, sivil toplumun vesaire yardımları dahil değil. Daha fazla rakama boğmadan, kestirmeden söyleyeyim. Böyle sosyal devlet olmaz. Çünkü böyle devlet olmaz. Olursa da sürdürülemez. Hızla fakirleşmeye, ardından batmaya mahkumdur. Devlet maaşları ödeme güçlüğü yaşamaz. Para basar, öder. Fakirleşme hayat pahalılığıyla kendini gösterir. Haneler öteden beri tek maaşla geçinemiyordu. Artık iki maaş da yetmiyor. Hele ailenin başını sokacak evi yoksa. Soruların önceden basılan kimi test kitapçıklarında ve YouTube videolarında çıktığının tespit edilmesiyle K P S S iptal edildi. Sınavın sahibi Ö S Y M'nin başkanı görevden alındı. Ama sistem durduğu yerde duruyor ve Eylül'de sınav yenilenecek. Deniyor ki tümüyle revize edilmeli. Orta yerde duran mülakat gerçeğini ne yapacaksınız?
Acı ama gerçek. Türkiye ne zamandır bir devlet değildir. Devlet çökmüştür. Çöküş adı üzerinde, düzgün kurum bırakmaz. Yakın zamana kadar restorasyon diyordum. Artık demiyorum. Çökmüş olanın restorasyonu olmaz. Ülke adı konulmamış bir buhran içinde. Yakın vadede çıkış görünmüyor. Eski Türkiye mükemmel olmasa da seçimini ve sınavını düzgün yapan bir ülkeydi. Ufak tefek hadiseler geneli gölgelemezdi. Ö S Y M mesela tartışmalı bir iki soru oldu mu en fazla onları iptal eder, sonuçları ona göre ilan ederdi. Mesele tek başına sınav sistemi sorunu değil. Cumhurbaşkanının konuyu havale etmek üzere kendine bağlı Devlet Denetleme Kurulu'nu seçmesi bile konunun nasıl halının altına süpürüldüğünü gösteriyor. Devlet tüm organlarıyla araçsallaştırılmış ve kirletilmiş durumda. Eskiye dair ne varsa gömülmeli, temeller sıfırdan atılmalı. Ama ondan önce kaçınılmaz olan yaşanacak gibi görünüyor. Dünya literatürüne geçecek bir çöküş. Bakın bu dibe vurmaktan daha fenadır, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.